Merhaba dünyalarım, ben Yusuf, bugün sizlerle birlikte İbo ile tek blok sky blok oynuyoruz. Ne yapıyorsun İbo? Şimdi bu İbo'nun yaptığı iş mi ya?
<laughs>
Ama bak bundan bundan sonra vurmak yok, tamam mı?
Tamam hadi hadi başlayalım. Tamam affedersin. Vurma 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 tamam.
Bundan sonra vurmak yok. Bundan sonra vurmak yok, tamam.
Tamam.
Tamam ben kazıyorum.
Tamam hadi.
Allah.
Arkadaşlar amacımız tek blok, yani bu yeşil alanı kırmak. Allah katılımı kapatayım. Dur dur bizden başkası gelmesin. Biz katılıyor şu an. Dur bir Yusuf, durdurma şeyine bakacağım, sana çarpar taraf eder. Aa ne çıktı?
Oha, iki üç tane kitap çıktı, beş tane de ekmek var. Tamam neyse, etrafımızı genişletelim. Biri katıldı. İbo aşağı at.
Dur atacağım, serverdan atacağım bir.
İbo at hemen. İbo at hemen.
Ziyaretçi yaptım.
İbo at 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 at. İbo Allah aşkına şimdi beni aşağı düşürecek o. Hii, oğlum ben de.
Oğlum ziyaretçi yaptım, düşüremez. Tamam attım.
Atamadın.
Attım.
Atamadın.
Niye atılmadı?
Beni operatör yap, ben atabilirim.
Dur bir saniye. Şu ilk atayım. Aa, atsana. Aga atamıyorum.
Sen bana ver, ben atayım kardeşim.
Tamam yaptım seni.
Tamam dur ben şimdi.
Atma beni atma. Hile mi açmış oğlum bu? Atmaya çalıştığımı biliyor çünkü.
Vallahi
Aa yok herhalde dünyadan aşağı.
on
Bu arada dünyalarım e, bu seri çok güzel olacak diye düşünüyoruz.
biz biz de.
Düşünüyorum.
Oğlum bu
Abi hacker oğlum uçuyor.
ne? Hii, İbo bu da bilgisayar oyuncusu olmasın?
Abi oğlum ziyaretçi bir şey yapamaz. Atsana Yusuf sen orada.
Oğlum atmaya çalışıyorum, atılmıyor.
Ben de atamıyorum.
Her şeyi kapalı, oyundan at, kabul et. Oğlum oyundan atamıyoruz. Lan git lan.
Hack açmış.
Aha. Yanlışlıkla bir tane çağa atladım.
Ne oldu? Vurma vurma bana vurma.
Yo oğlum yo yo. Senin elinde de toprak var, sana hiç bilmiyorum. Aha odunlara geçtik, tamam.
La atılmıyor. Hile açmıyor.
İbo sen ilk baş katılımı kapatacaktın kardeşim. Tamam neyse. Etrafımızı geniş. İbo sen keşke şey olsa ya. Sandığı birazcık uzağa kuracağım İbo. Gıcık.
Yusuf ben bir tane crafting yapıyorum.
Ee, tamam ben de yapabilirim ama ilk önce bir genişleyek, bir gidek yani.
Crafting Yusuf şuraya crafting'i koyacağım. Ay git git. O zaman bak işte biliyor ya.
Aa kil.
Tamam ben
Yusuf sandığı koysana oğlum, aşağı düşeriz biz ya.
sandığı uzağa koymamız lazım.
Dur dur buraya koy. Buraya koy.
İbo tipik atmasana diyor.
Buraya koy.
Sandığı uzağa koyak.
Oğlum git git.
Sandığı uzağa koyak oğlum. Creeper çıkarsa ne yapacağız?
Atamam.
Creeper çıkarsa ne yapacağız? Sa- sandığı birazcık uzağa götürek.
Ha. Ben kırmadım. Yusuf ben kendime balta yapıyorum. Sana da yapayım mı?
Ee, olur yapabiliyorsan. Lan güt güt güt.
Atıyorum Yusuf. Hızlı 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 atıyorum çünkü adam demir oldu. Geldi mi?
İbo aşağı düştüler. Lan
Lan sana niye gelmiyor? Al.
geldi. Ha yan yana olunca sürekli bana gelmiyor.
Hep bana geliyor. Ha uçtu adam yukarı geldi ya. Aşağı düşmedi. Lan hile yapma.
Oğlum biz nasıl bir gıcığa denk geldik?
Ben kendime bir kürek yapıyorum. Yusuf sen de yapabilir misin? Ben yapıyorum sana yapabiliyorum.
Ben de yapabiliyorum. İbo biz bloğun birazcık uzağısında kıralım çünkü şey olabilir.
Yaptım al. Yapıyorum.
İbo çekil bak, altını kazabilirim. Aa, aa yemek.
Geldi mi?
Tamam geldi. Tamam.
Bende otuz tane var. Bu adam niye sen anla, anlayışsız mı?
Ben birazcık gıcık gıcık diyor, kendisi çıkmıyor.
Kafana. Aa tavuk tavuk tavuk. Yusuf tavuk.
Tamam ben sandığın içine eşya koyuyorum. İbo bu kitapları okumamız lazım galiba.
Ve Ömer de açmıştı aynısından ama hiç okumamıştı.
Niye? Ben okuyayım mı? Sen de blok kır.
Aşağı attı direkt.
Tipik ya uzun.
Abi adam görünmüyor. Nerede? La gitsene aşağı. Gidemiyoruz. Bak bir kişi katıldı dünyaya da uyuzun teki çıktı ya. Lan git istemiyoruz.
Çık o zaman.
İstemiyoruz seni. Bak birkaç tane blok üstüne geliyor Yusuf bunu.
O ayrıldı. Hemen katılımı kapat, hemen katılımı kapat.
Aa.
İbo dur, bu kemik bloğu. Bu kemik bloğu dur.
Ha.
Bunun için kazma yapmamız lazım.
Sen yapar mısın? Oradan dur ben yapayım mı?
Bende dört tane odun tek var.
Ben yapıyorum kendime. Sen de kendine yap.
İbo bende dört yapamıyorum, bir tane eksik.
Yapabildin mi kendine? Tamam dur dur yapayım ben. Yapabiliyorum kendim.
İbo bu kemik bloğu.
Çekilsene.
Aa toz geldi. Aa kemik tozu.
Dur Yusuf bir videoyu durdurur musun?
Pekala. Evet dünyalarım, şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tamamdır.
İki tane inek geldi. İnek mi? Şimdi yani bir tane inek, bir tane koyun.
Bu arada ben almadım. Bir tane de koyun var.
Aa Yusuf niye bir tane inek var?
Oğlum bir tane inek tek vardı ya. İbo sendeki toprakları sandığa koyup bana ver hemen.
sekiz tane var. Değil mi?
İbo hemen e- etrafı genişlet.
Daha dur sen genişlet. Ben biliyorum sen.
Tamam ver bakayım.
Orada. Aa böyle attım.
Al. Ha tamam.
Ya otuz sekiz tane koyuyorum.
Oha otuz sekiz tane. Neyse. Tamam.
Yusuf bu arada birkaç tane şey boşa gidiyor ya. Şeyler çıkıyor.
Boş ver. Sandık sandık geldi mi sandıkta içindekileri al, sandığı kırma.
Aynen aynen böyle içindekiler direkt şansı var. Ya bu koyunlar niye buraya geliyor? Abi aşağı düşen aşağı düşen.
Dur dur. <laughs> Koyunlara diyor aşağı düş ya. <laughs> Bu çocuk delirmiş ya.
<laughs> Aga blok kırdığım yere geliyorlar. İnadına inat üstünde duruyorlar ya.
İbo bana birkaç tane daha odun lazım. Odunları bana verir misin?
Tamam bir saniye şunu da kırayım veriyorum. Bak tam bitirirken böyle şey geldi. Ama ben kırdım. Şu sandığa koyayım hatta aşağı falan düşer.
Aynen.
Toprakları da koyuyorum.
Oğlum çekil çekil, bu koyun niye dibimize giriyor sürekli?
Yusuf kemik bloğunu da koydum. Kemiği niye çevirdin oğlum sen?
Boş ver, tam geri yapabiliriz.
Gerekir.
Boş ver.
Ne yapabiliriz?
Geri çevirebiliriz oğlum, boş ver. Oğlum böyle
Ben çevirdim kemik tozunu. Ben de üstündekileri çevirdim kemik tozunu.
ben şu oğlum bu inek tam da crafting table'ın.
Aa Yusuf bu arada, bu arada biliyorsun değil mi?
Aynen videodayım. Şu anda tam crafting table'ın üstünde duruyor.
Aa Yusuf bak güzel oluyor hatta. Bak buradaki yeşillik alanlara dağılıyor böyle etrafa dağılıyor.
Aynen tek bir tanesi olsa yeter. İbo bu koyunlar ne yapıyor?
Allah.
O bunlar manyak.
Bitirsene oğlum sen şeyi.
Yapıyorum yapıyorum bekle. Üç tane daha.
Yeşil toprak çıktı. Ha normal toprak.
Allah belanı, az daha aşağı düşüyordum. Her şey de bende.
Dikkat et oğlum. Sen düşmemen lazım. Diyorsun diğer şeyi sana verdik. Düşersin her şey biter.
Baştan başlarız, ne olacak yani.
Kapıyı kapat.
Ee, inekle koyun gelin bakayım.
Sen de kapatma Yusuf yağmuru.
Tamam. İnekle koyun gelin. <gasps> Şerefsiz ineğe bak, az daha koyunu aşağı atıyordu. İbo.
Melek de bunu atmaya çalışıyor.
Gelin gelin içeri gelin içeri gelin. İçeri gelin, deli etmeyin beni, kafanıza tükürürüm. Lan bunlar fazla mı akıllı?
Benim buğdayım oldu. Senin var mı?
Benim var dokuz tane. Gelin gelin. Oğlum bırak buğdayı bırak.
Benim de var. Ben ne?
İbo hemen e, kapatacağım zaten şurayı. Keşke çitleri sana verseydim, sen kapatırdın. Neyse hemen koş. Kapat. Bir kere daha koy. Oh.
Ben koydum ben.
Tamam sağ ol.
Neyse şimdi bitirmiş.
Durdurdun mu?
Neyi?
Videoyu videoyu durdur.
Oğlum ne yapacağız ki?
Oğlum babam aklı kuzenim de var ya.
Tamam tamam durduruyorum.
Baba ne diyorsun ya? Ya sen
Koy çıkıyorlar koy. Oğlum koyamadın ya. Evet videodayım, evet evet işte bu, evet ben videodayım, ben video çeken bir YouTuber'ım.
ben bütün karpuzları buraya attım.
Ne yaptın?
Bir baksana sen de Yusuf kaç tane karpuz şey var. Karpuz var.
Bu domuz iş, işimize yarar mı yoksa öldürsem mi?
Yaralı.
İbo çit kapısı tam tersi gibi yapılıyordu değil mi?
Diyeceğim. Ne işe yarıyor? Yusuf Minecraft'ta domuzlar ne işe yarıyor?
Oğlum hiçbir, hiçbir fikrim yok. Domuzlar bir işe yaramıyor.
Ha, çünkü bu arada şey kaç tane şey var? Gördün mü karpuzların ne kadar?
Göremedim. Hemen bir çit.
Sandığa girip yap.
Tamam.
Hadi oğlum yap artık.
Yaptım. Hemen kır koyacağım. Hemen kır koyacağım. Hemen kır.
Yayları alayım ne olur ne olmaz kaçarlar falan. Çekiyorum Yusuf kendime bunları.
Aynen hemen.
La gelin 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 gelin.
İbo sen kır.
Burada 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 burada.
Sen kır. Ben hemen kapıyı koyayım.
Burada burada. Tamam kır hadi kır koy. Beni görüyorlar şimdi.
Şu domuzdan nefret ettim ben. Çok matrak. Koydum İbo. Domuz da içeri girdi. Yeah boy. <laughs> Bari inekleri de çiftleştirseydin oradayken. Lan ne yapıyorsun, ineğe vuruyorsun? Onları hemen çiftleştir bir.
Lan çık kapıdan ya. Aptal inek ya.
<laughs> İbo.
Yusuf çiçekten çıkıp bitirsene.
İbo ben burayı kırıyorum, hemen çık. Hemen çık. Buğdayı bırak, hemen çık. Buğdayı bıraktın mı? Çık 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 çık.
Yusuf.
Tamam aldım.
Bir sandığa baksana şimdi kardeşim. Kaç tane karpuz var?
kırk bir tane karpuz.
Niye? Ne oldu?
İbo bize son gereken bir tane daha koyun, bir tane daha domuz. Diğer gelenleri de öldürürüz zaten.
Benim küreğim bitti Yusuf. Senin şeyin var mı?
Al sana kürek.
Yusuf ekmek yapayım mı? Buradayım. Aa, yok lan ekmek.
Acıktıysan yemek yiyebilirsin ya da bütün blokları sandığa koyup aşağı atlayabilirsin.
Yusuf kazma falan şey yapabilir miyim yani?
Yapabilirsin.
Ee, kazma işlerini ben yapayım. Sen adayı falan geliştir. Hatta o toprakları da vereyim. Tamam mı?
Tamam İbo. Vurma.
Şey, affedersin affedersin. Yanlışlıkla şey vurdum. Buraya blok koyuyordum yanlışlıkla sen vurdun. Al
Aa!
Acıkmış mıydın?
Evet, bütün blokları bıraktım, korkma.
Dedim Yusuf ne yapıyor bunlar? Şey, senin daha koysana. Hatta buna artık gerek yok Yusuf. Bunu da alabilirsin zaten. Kapı koyduk.
Ha, yo yo oğlum, hayvanlar girsin diye.
Yağmur da bir bir.
Büyütüyorum ya. Hayvanları genişleteceğiz İbo.
Yok oğlum, hayır hayır.
Hayvanlar çok dar yerde duruyor.
Şey diyorum. Hayır hayır, yağmur da bir bitmedi diyorum.
Hem bir de akşam oldu ha. Bir, bir şey çıkarsak iyi olur. İbo. Bir beş on dakika bekle.
He.
Yeşil çim çıkınca burası bir yeşillensin. Hah. Biz de şöyle bir şey yapacağız.
Genişletelim ya.
Tahtalardan genişletmeyelim İbo. Çok gereksiz ve çirkin oluyor.
Aynen zaten tahtalar var gerekiyor. Yusuf toprakları koyar mısın? Ben de birazcık yapayım yani. Tüm topraklar değil mi?
Tüm toprakların hepsini harcadım ki.
Bir tanesi bile yeşillensin hemen kıracağım. Zaten öbürleri de yeşillendir. Hata yeşillendi.
Yeşillendi mi? Hah, tamam.
Bir tanesi yeşillendi ya, dağılır artık.
Tamam, onu dikkat et, kırma bak sakın.
Kırarsam zaten bir daha şey yapmam. Yani yine kırmam bekliyorum.
Tamam, ben birazcık daha şey yapayım.
Biliyor musun hala kırdım.
Aynen, videodayım. Şu an şey yapacağım, birazcık daha çit yapacağım. Hayvanları birazcık daha genişleteceğim.
Yusuf killer ne işe yarıyordu? Tuğla mı yapacak? Aynen.
Aynen, tuğla. Taş zamanına da geçmemize az kaldı İbo. Aa, bir tane daha yer yeşillenmiş, çok iyi. Lan niye buradaki toprak yok?
Yanlış şey yaptım, yanlışlıkla kürekle üstüne vurdum. Yusuf şimdi bunları eritmeye başlayalım mı taşlar gelir gelmez? Çünkü yirmi dört tane oldu bile.
İbo toprakları sandığa koyar mısın kardeşim?
Yok altı tane var üstünde.
Ee, yo yo sen koy.
Olabilir.
Tamam.
Yusuf o üç tanesi yeşillendi bile.
Tamam, çok iyi.
Bayağı işimize yarayacak.
İbo bak sakın bana vurma, bütün tahtalar bende.
Tahta geri çıkar sorun yok da. Şimdi hem zarara gireriz hem de artık yani bu seride vurmak yasak burada.
İbo'cum bir şey de söyleyeceğim. Son bir toprağın daha var. Son. Son bir toprak daha. Hatta birkaç tane daha.
Sandığa koydum.
Teşekkürler.
Oha tavuk çıktı.
Ah İbo tavuk önemli, tavuk önemli. Ok yağ yapıyoruz.
Daha kendisi içine girdi zaten. Ellemedim bile içine atladı direkt içine.
Biliyorum işte bak. Şuraya son bir blok koydum, onlar kendiliğinden içeri atlıyor.
Ben kendime bir tane kürek yapıyorum şimdi.
İki tane yaptım hatta. Çabuk bitiyor çünkü.
Aynen. Tamam, ben bunların yerini birazcık daha genişlettim.
Şu an üstümdekileri şuraya biraz.
Gelin bakayım.
Ben toprak falan çıktıkça şeye koyacağım. Hatta dur, üstümdeki tahtaları falan boşaltayım. Baya fazla var üstümde.
Tamam, ben bunların alanını da genişlettim.
Genişlettim mi? Tamam. Altı tane falan toprak var şu an sandıkta. Bayağı da şey koydum. Tahta koydum.
Genişlettim İbo. Videoyu beş dakika durduruyorum.
Dur dur bak tam craft yanındayım bak.
Dünyalarım sonsuz sonsuz yemek şeyi geldi. Sonsuz sonsuz sonsuz. Bu çok önemli. Lan bir tane daha mı? Oğlum bu domuzlar ne işimize yarayacak ya?
La domuz. Domuza bak. İneğe doğru koştu. İnek kaçıyor şu an. İnek delirdi.
E, ineğe ben çektim kendim.
Aa sırası da inek geldi.
İnek.
He sen şimdi.
Ben besliyorum şunları.
İnekleri de bu arada çoğaltsana Yusuf inekleri de.
Besliyorum hepsini.
Allah ben de içeri geldim ya.
O tavuk kapının önünde duruyor. Çok zeki hayvan. <laughs> Allah belanı oğlum, niye böyle sık sık?
Hani
Kapat kapat. Hah. Ben gelirim. Ben şu an şu monster ineğine bakıyorum abim, inek bize nasıl çıktı? Ay bir tane yavru inek. La çekilin kapının önünden. Ah neyse. Sen kazmaya devam et kardeşim.
böyle güzel iş grubu yaptık abi. Bir dahaki bölümde sen kazansın. Yok hatta sen kazma oğlum. Sen video çek. Bak.
Zaten ben etrafı genişletme konusunda biraz ustayım.
Hem video dışında biraz yapalım. Siyah koyun çıktı yine. Buğday alsana elini.
Saçmalığa bak. Abi daha yeni buradaydım. Niye çıktım ki ben bir daha? Gel koyun koyun koyun. Aa tamam. Bu iki koyun çiftleştirebiliyor muyum? Ee, renkleri renkleri farklı olduğunda fark etmiyor değil mi?
Çiftleştirebilir. Aynen. Siyah koyun ne çıkar herhalde. Beyaz koyun mudur?
Aynen.
Gri mi? O zaman bilmiyorum hangi renk çıkar ki?
Bilmiyorum. Monster ineği aralarına girmiş, öpüşme e, bir şey yapmalarına izin vermiyor. Çiftleştir Lan çiftleştirmiyor Monster ineğine bak.
Oha!
Aha. İbo çiftleş.
Tahtanın bir baksana Yusuf.
Ne oldu? Dur dur, sandığı elleme, ben bakayım. Oo çok iyi.
Lan versene. Niye her şeyi çaldı?
Hayır oğlum, sandığa koyacağım. Bunlar önemli şeyler.
Tamam ben sanki sandık koyacağım. Dur hatta dur dur.
Ne bileyim.
Ben şeyi de koyayım. Sandığı da sandığı genişlettim.
Sağ ol. Ben her şeyi yine sandığa koyuyorum.
Bu arada daha demin vurduğum için özür dilerim. Gaza geldim.
Bir şey değil. Aa, lavda çıkarsa sonsuz taş kaynağı yapabiliriz değil mi?
Yusuf ben ikimize de şey yapayım mı?
Ne?
Ee, kase.
O ne? Ha, kase.
Yani
Tamam, e, kaseyi yap bana ver çünkü ben buradayım ya, ben sınırsız alırım şimdi.
ikimize de alma hatta, dur dur. Kendim aldım.
Niye sadece kendini alıyorsun lan çakal?
Dört tane şey. Dur bir lan, yere düşürdüm dört tanesi.
Ben aldım.
Tamam tamam. Ben de etrafa bakıyorum, ne oldu la, kayboldum sen.
Tamam, on altı tane kase ver oğlum, ben şimdi bunlar.
Ay. Lan.
Ne oldu?
Yanlışlıkla sonsuz yemek yiyeyim. Yiyene vurdum.
Vurma sakın, bu çok önemli.
Zaten iki tane yok mu oğlum?
Oğlum iki tane yok, tek bir tane var.
Nasıl çıkacağız Yusuf biz burada?
Tamam dur, videoyu durdurayım bir. Evet dünyalarım, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.